Bu üçüncü köprü eminim ki herkesin zihninde vardır. Acaba bu köprünün ismi ne olacak diye. Biraz önce değerli Başbakanımız o açıklamayı benim yapacağımın işaretini size verdi. Arkadaşlarımız, hükümetimiz hep düşünüldü, konuşuldu ve neticede hep beraber şu karara vardık ki üçüncü köprünün ismi Yavuz Sultan Selim Köprüsü olsun. Tarihimizde övünen, Osmanlı Devleti'ni çok daha büyüten, İmparatorluğumuzu cihan şümül bir imparatorluk haline getirmekte çok büyük fetihlere adımları olan ve mukaddes emanetleri bize emanet eden bu büyük sultanı, bu büyük padişahı bu şekilde daima yad etmek, anmak ve ona da saygı ve şükranlarımızı bir tarih bilinci içinde göstermek için bu ismi hep beraber verdik. Bundan sonra inşallah üçüncü köprüde Yavuz Sultan Selim Köprüsü olarak artık seslendirilecek.